Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Madfut oynuyoruz. Evet, başlayalım. Draft'a basıyoruz. Buradan mevkimizi se ay mevki diyorum. Takım dizilişimizi seçiyoruz. dört dört iki. E, kaptanımızı seçiyoruz. Klose. Evet, diğer santraforumuz. Open olsun. Pulisic. Hmm, Pulisic. Evet, buraya bir Messi olurdu. Talisca. Ali, Ali, hangi Ali? Miretti. Hernandez. Evet, Dodo. Ee, şimdi Konde. Buraya bir tane Van Dijk olurdu. Stones. Kalecimiz geliyor şimdi. seksen bu seksen beşlik. Evet, diğer kalecimiz yedek. Evet. Antalya Spor'dan Helton Leite kalecimiz diğer. seksen sekiz. Upamecano seksen yedi buraya olur. Evet. Van Dijk. Van Dijk yakıştı değil mi? Van Dijk geldi. Koydum buraya. Evet. Buraya. Çok güzel. Kevin De Bruyne geldi. Buraya Rafael Leao. Devre şöyle. Hangisi daha iyi? altmış yedi. Leo daha iyi arkadaşlar. Thuram. Santrafor. Aslında yok, daha kötü. Open'da daha iyi. Evet, son beş. <clears throat> Zaha. Zaha geldi. Zaha böyle oynatamam. Şöyle koyayım. Değiştiririm yine. Onahi. Dybala. R V'yi altmış bir yaptı. altmış bir neydi? Messi. Messi. Santrafor'a güzel yakışırdı ama olmuyor. Talisca'nın yerine de olmuyor. Zaha'nın yerine oluyor. De Bruyne'nin yerine de oluyor. Zaha'yı çıkartmak istemem. Talisca'yı çıkartayım, kötü olursa olsun bana ne.
Evet. Modric daha iyi. Modric'i sokmayayım. Evet arkadaşlar, takımım böyle. Şimdi hazırlıyorum. Arkadaşlar bu benim şey yaptığım takım. Eğer reytinge göre seçseydim en az yüz yetmiş beş falan olurdu. Şimdi kupa maçına girelim. Evet, lig. Ligde kaçıncıyız? Girmediğim zaman ligden şey düşüyorum. Hiç girmiyordum. Bakalım sonuncuyuz. Ve dokuzuncuyla yapıyoruz. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Kaç gündür de video çekmiyordum. altı gündür falan. yedi gündür falan. Evet, rakibin takımı da böyle. Arkadaşlar başka e, hangi şey hangi oyunlar oynayalım? Söylersiniz. Şimdi maça başladık. Hangisinin defansı daha iyi? Tabii ki Hernandez. Nasıl? De Bruyne'nin defansı daha iyi. Bok, evet, nereye atacak? Tutamadık, gol yedik. Gol yedik. Gol yedik. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor ya? Sarı kart yedik. Belki gol yedi. Foden geçemedi. Defansı. Evet, Openda, Openda, Openda vurdu, gol. İşte gol. Dakika otuz. Bir tane daha gol, Wilfred Zaha. Çıkaracaktım Messi yerine ama çıkarmadım ve golünü attı. <clears throat> Costacurta girdi onlarda. Şöyle bir değişiklik yapalım. Pulisic'i sokalım oraya. <clears throat> Dakika elli dokuz. Tövbe estağfurullah. Van Dijk defansı karşında Foden'ı aldı. Evet. Bunu seçtim. doksan bir. Bir de burayı seçtim. doksan. Rating'e göre şey yapıyorduk. Ve Van Dijk daha iyi çıktı. Aldı topu. Evet, dakika yetmiş beş, onlar değişiklik yapmak istedi. Atak yapıyoruz. Acaba bu hangi kişi? Openda tabii ki. Evet, doğru bildim. Penaltı kullanıyorum ve gol! yüzde otuz üç gol şansı. Evet. Pulisic, Messi golünü atıyor. Messi'yi de sokmasam demek ki atamayacağız. Ve maç dört bir bitiyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Abone, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve yorumlardan başka hangi oyunları oynayacağımızı söylersiniz. Hadi görüşürüz.